Merhaba arkadaşlar. Şu anda Ganita'dayız. Bugün Ganita'dan size çekimlerim olacak. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz. Hava çok güzel. Şöyle yeni Ganita'mız. Trabzon Ganita sahili. Şöyle. Arkadaşlar deniz süper bugün. Hava çok güzel. Şöyle denizi bir çekeyim size. Deniz hasreti olanlar izlesin. Şöyle Ganita'mız yeni haliyle. Muhteşem. Şöyle güzel bir sahil yapıldı burada. Şöyle arkadaşlar gezi gemisi de var. Akşamüstü gezi gemisi geziye çıkıyor. İnşallah arkadaşlarla anlaşabilirsek biz de gideceğiz bugün. Şöyle. Güllere baksana. Ne kadar güzel. Şöyle şuradan sahil görüntüsü alayım size arkadaşlar.
O zaman bisiklet
Ya şimdi anne, şuradan bir denize Şöyle. Burası Akçaabat Orta Mahalle. Meryem Ana Manastırı. Sürgün evleri. Şöyle.
Kuru bak da sevince görsün.
Dur şey yapıyorum.
Sevil yani.
Güle güle kullansın kızım.
Şöyle.
Serpil Hanım'a.
Serpil Hanım'a.
He, beğendin mi?
Bu da böyle. Onu da çekeyim şöyle. Bu da yatak odası için.
Bu değil, bu yatak odası değil.
Bu yatak odası.
Yatak odası.
Ha pardon, yatak odasıydı değil mi?
Yatak odası.
Özür.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Burada bir güzelliğimiz olduysa ne mutlu bize canım.
Bu çünkü unutulmayan bir şey. Kırılmayan, etmeyen.
İnşallah
He.
Var halkalar.
güle güle kullansın, iyi günlerde canım.
8 tane de servisi var.
Evet şöyle. Arkadaşlar da çekeyim de.
Dikdörtgenler var ya.
Serpil Hanım.
8 tane şu dikdörtgenleri var. Büyük masası var. Bu hani buraya şeyler koyuyorlar, kaşıklar falan koyuyorsun ya, onlar var.
He, orası öyle mi?
Hı hı. Burası da şey, kaşık çatal koyuyorsun ya servislerini.
Ha, kaşık.
Ha.
Bak ne kadar güzel.
Bıçağını, çatalını, kaşığını.
Evet, onlar da o şey peçeteler.
Ha. Baksana değişik bir şeyler var.
He işte diyorum ya.
Çok güzel.
Beğendik, gizlettik. Sabah da gittik o aynı yerde.
Deseni beğendin değil mi? Desen değil.
Kaç top yediniz? Sen kaç top yedin? Canan Hoca?
3.
3, 5'i de yersin sen.
Evet, 10 tane de yerim, sorun değil.
Sen? Çiçek sen?
Ben çay içtim.
Aa, niye yediniz de niye saklanıyorsunuz şimdi? Allah Allah. Allah Allah.
Bir tane yedim.
Aferin. Asiye Hanım sen?
Ben yemedim.
Yemez.
Sen üç top yedin Çiçek. Sen çünkü saklanıyorsun.
İki top, iki.
Niye saklanıyorsun? Canan Hoca ye kızım ye. 5 top da feda olsun sana. Anasını satayım ye.
Evet, ye.
Ye.
Handancığım çok kibarsın. Kaç top yedin sen? Bize bir top yeter.
Yarım yarım bir top.
Evet, aynen öyle.
Bütçem onu kaldırıyor.
Evet. Aynen öyle. Şöyle güzellikleri de alalım.